Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için öncelikle kanala abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hadi video geçelim. Bu videoda üç Aralık Çarşamba günü yayınlanan dizilerin reyting sonuçlarını inceleyeceğiz. Çarşamba akşamı dört dizi yayınlandı. dördüncü sırada birinci sezonun üçüncü bölümü yayınlanan Sakıncalı dizisi yer alıyor. Dizi totalde iki virgül on dört reytingle on yedinci sırada, A B grubunda bir virgül kırk dört reytingle on dokuzuncu sırada, A B C bir grubunda ise iki virgül otuz dört reytingle on üçüncü sırada yer alıyor. Dizi tüm gruplarda düşüşte, bakalım öbür hafta nasıl olacak? Günün üçüncü sırasında A T V'de birinci sezonun altıncı bölümü yayınlanan Kuruluş Orhan dizisi yer alıyor. Dizi totalde dört virgül otuz yedi reytingle yedinci sırada, A B grubunda üç virgül otuz yedi reytingle altıncı sırada, A B C bir grubunda ise dört virgül yirmi dört reytingle yine altıncı sırada yer alıyor. Dizi tüm gruplarda yükselişte, bakalım haftaya nasıl olacak? Günün ikinci sırasında Star T V'de ikinci sezonun on ikinci bölümü yayınlanan Sahipsizler dizisi yer alıyor. Dizi totalde beş virgül otuz reytingle beşinci sırada, A B grubunda iki virgül yirmi iki reytingle dokuzuncu sırada, A B C bir grubunda ise üç virgül otuz yedi reytingle sekizinci sırada yer alıyor. Dizi totalde ve A B C bir'de düşüşte, A B grubunda yükselişte, bakalım haftaya nasıl olacak? Günün birinci sırasında Kanal D'de ikinci sezonun on birinci bölümü yayınlanan Eşref Rüya dizisi yer alıyor. Dizi totalde sekiz virgül seksen bir reytingle birinci sırada, A B grubunda yedi virgül on iki reytingle birinci sırada, A B C bir grubunda ise dokuz virgül sıfır sekiz reytingle yine birinci sırada yer alıyor. Dizi totalde yükselişte, A B ve A B C bir'de düşüşte, bakalım haftaya nasıl olacak? İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.